Verdiği emeklerden dolayı tüm öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Okulumu, öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı seviyorum.
Bu okulda bulunduğum süre içerisinde beni aydınlatan, bana ışık tutan siz öğretmenlerime, her koşulda yanımda olan aileme ve her daim yanımda hissettiğim, yorulduğum anda benden desteğini esirgemeyen Hanife hocama çok teşekkür ediyorum. 4 yıl beraber aynı okulda bulunduğum arkadaşlarıma ileriki hayatlarında da başarılar diliyorum.
Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin, beynim ne kadar anı not ederse etsin, bu yıllara ait yaşadıklarımı hep beynimin en özel yerinde muhafaza edeceğim. Sizleri çok özleyeceğim ve hepinizi hep gülümseyerek anacağım.
4 yıl boyunca üzerimde emeği olan tüm öğretmenlere teşekkür ederim. Boş zamanlarımda yanımda olan arkadaşlara teşekkür ederim.
Bütün öğretmenlerimize üzerimizdeki emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum.
Bu okuldan sonradan geldiğim için çok şey yapıyordum <laughs> nasıl davranacakları hakkında ama yabancı çekmedim daha sonra arkadaşlarımın sayesinde. Bu da gerçekten de üzerimde emeği olan herkes için çok teşekkür ederim.
Şimdi ayrılık vakti. Ayrılıklar küçük sevgileri öldürürken büyük sevgileri ise güçlendirir. Tıpkı rüzgarın mumu söndürüp yangını güçlendirdiği gibi. Bizim sevgimiz o kadar büyük ki ayrılıklar bizi birbirimizden ayıramaz. Hepinizi çok seviyorum.
Bu okulda geçirdiğim koskocaman 4 yıl boyunca çok değerli arkadaşlıklar ve çok kıymetli öğretmenler edindim. Kendime olan inancımı her kaybettiğimde yanımda olan ve bana bir anne sıcaklığıyla yaklaşan Hanife hocama çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.
Bu okulda okuduğum 4 yıl boyunca güzel anılarımı süslendiren herkese çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.
Zaman öyle hızlı geçti ki hiç inanamadım yolun sonuna geldiğimize. Yıllığımız için yazılar yazmaya başladığımızda mezun olmanın sınırında olduğumuzu fark edemedim bile. Hepinizi çok özleyeceğim ve sizi asla unutmayacağım.
Beni bu zorlu süreçte destekleyen tüm öğretmenlerime, arkadaşlarıma, özellikle de Seval hocama çok teşekkür ediyorum. Hepsini ayrı ayrı çok çok seviyorum. İyi ki varlar, iyi ki öğretmenlerim, iyi ki onları tanımışım. Hiçbir zaman unutmayacağım. İleriki hayatlarında başarılar diliyorum.
Arkadaşlarım olmadan bu yıllar nasıl geçerdi bilmiyorum. Ve bana her gün yeni şeyler katan değerli hocalarım. Hepiniz iyi ki vardınız ve iyi ki geldiniz hayatıma. Hepinizi çok seviyorum.
Bu 5 yılımı dolu dolu geçirmemi sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, sizi çok seviyorum.
Bu okulda 4 yıl boyunca güzel anılar biriktirmemi sağlayan herkese, özellikle de öğretmenlerim ve aileme çok teşekkür ederim.
5. sınıftan beri bu okuldayım ve bu okulun bende çok emeği var. Herkese teşekkür ederim.
Hepinizi neydi?
Tamam, hazır değilim. Evet, başlayayım mı? İyi mi?
Efendim?
4 sene boyunca özür. Şimdi videoda mıyız?
Tabii ki.
Ya ben bilmiyordum.
Ay bir dakika. Başladı mı şu an? <laughs> Hayır, bir dakika. Ama durdurun onu.
Ha, çok heyecanlandım, bir dakika. Kesin ilk seferde yapamayacağım. Aman. Ellerimi ne yapayım? <laughs> Başlıyorum mu? Tamam, böyle bakıyorum değil mi?
Şuraya bak.
Bakıyorum ya.
Buna mı konuşuyoruz, böyle mi? Nasıl konuşuyoruz? Bu çıktı. Ha.
Kimse dokunmadı, sen dokunuyorsun.
Çok ciksmiş ama ya. Ha, konuşacak mı? Ben alışık değilim böyle şeylere. Ay ben cümlemi unuttum, başka birini alın.
Ama ben bir tekrar edeyim. Bir dakika, bir kere tekrar edebilir miyim? Bu okulda geçirdiğim çok kıymetli öğretmenler edindim. Çekiyor musun şu an? <laughs> Sizi çok seviyorum. Tamam hazırım. Hazırım. Bu okulda geçirdiğim koskocaman 4 yıl olmadı, kapat. <laughs> Ay çok kötü. Tamam Ömer abi gel, Ömer abi çekelim Ömer abi. Çekiyorduk.
Tamam. Başlayayım mı?
Düşündün mü? Ne düşündün?
Bu okulda... Dur bir dakika. Ama ben oraya, ben dışarıya bakıyordum ama kameraya bakmıyordum.
Kameraya mı bakacağım? Zaman öyle hızlı bitti ki hiç inanamadım yolun sonuna geldiğimizde. Olmuyor, çok heyecanlı. Bağırayım mı?
Bağırma da yani biraz.
Başlattın mı? Ama ben daha düşünmemiştim. Merve gibi yapsaydın da bana.
Bir dakika. Tamam, söylüyorum. Tamam. Bu ses iyi mi?
Değil.
Allah'ım neler yapıyoruz.
Şu an ne diyeceğim bilmiyorum.
Sen bayılmacı kadın mı?
Her şeyi yapıyor ya.
Sen bayılmacı mıydın?
Evet.
Nasıl yapıyordun, bir yapsana.
<laughs>
Gerçekten bir yap.
Olmaz.
Hocam yani...
Bu okulda 4 yıl boyunca güzel anılar
Söylüyorum mu?
Bir dakika. Bir sus.
Bir dakika, sözümü unuttum ben. 5. sınıftan beri bu okuldayım ve bu okulun bende çok emeği var. Tüm herkese teşekkür ederim.
Hocam tüm herkese anlatım bozukluğu mu?
Ne geliyorsa onu
İçimden bir şey gelmiyor.
Biz de mi soruyormuşuz? Yok. Ne diyeceğim? Hiçbir şey diyemem ki ben böyle. Ben bunlara çok duygusalım. Sizi kaybettiğim için çok üzülüyorum. Sizinle birlikte mezun olacağım. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.